Git söyle onlara, Memati baştan haraç alacak adam anasının karnından doğmadı. Sadakaya zekata karşı değilim. İhtiyaçları varsa istesinler, fazlasını verelim.
Benim limanıma keyfine göre girip çıkıyorsun. Bir de para vermem mi diyorsun?
Ben demiyorum efendim.
Kim diyor lan o zaman?
Ortağım.
Kim senin ortağın?
Memati Baş.
Memati'ye selam söyle. Ticaretin altın kuralı, al gülüm, ver gülüm. Almazsam nah veririm gülüm.
Al gülüm ver gülüm dedi Memati Bey.
Korkmadıysan diyemedin mi? Vermeden alırız, sevmeden bırakmayız diye. Bakalım giremeyeceğimiz liman var mıymış?
Ben sana gülüm demem, gülün ömrü az olur. Memati Baş.